Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz masmavi. <laughs> Neydi bu otelin adı? Masmavi Cunda mıydı?
Nasıl abi?
<laughs>
<laughs> Sen video mu çekeceksin? He? Vlogger mı olacaksın sen başıma?
Evet.
Sen infilücur mu olacaksın başıma?
Ben influencer olmaya karar verdim.
Başımın belası. Instagram'da izleye izleye bir de başıma iş çıkartacaksın.
Baktım e, normal yollarla para kazanamıyoruz.
Bunu nasıl karıştırdın sen? Bu su kaynamamış.
<laughs> Ya kaynamamış.
Karıştırdın mı peki sen bunu?
Evet.
Emin misin?
<laughs>
<laughs> Belanı. Ne yaparsanız yapın, ben gidiyorum. Ne karıştırmışsın?
Ben <laughs>
Başın hale bak. Benim ortama giriş şekli nasıl?
Çirkinlik abidesisin. Bunların hepsini hızlandırıp paylaşacağım. O zaman göreceksin.
Evet efendi. Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Karı. Programımıza geldik efendim ama nasıl nasıl şey yapacağız efendim?
Evet. Buyurun. Ayaküstü.
Evet, nasıl, memnun musunuz otelden acaba?
Ama ben otelimden çok memnunum.
Çok güzel, çok güzel, çok sevindim.
Tabii bunlara ben e, şarkı koyacağım. Konuşmalarımızın hepsi aslında bir çöp.
Tabii, tabii.
Ama yine de olsun.
Tabii. Tabii. Yani şöyle ki biz bazı konular hakkında düşündük dedik. Hani Cunda'nın şu kısımları bu kısımları güzeldir ama işte sizin hangi kısımları beğeneceğinize dair bir şey yapamadık. Ee, net bir karara varamadık. O yüzden işte doğaçlama ilerleyelim dedik.
Evet.
İşte canınız istediği zaman şuraya, canınız istediği zaman şuraya, Ayvalık mayvalık derken öyle gezdik tozduk. Yani siz de influencer olacakmışsınız.
Evet, ben influencer olmaya karar verdim. Baktım e, normal yollarla para kazanamıyorum.
Hmm. Evet.
Kazandığım para bana yetmiyor.
Tövbe estağfurullah.
Kocamın <laughs> kocamın hayatını kurtaramıyorum baktım.
Normal yollardan deyince farklı yollara gidiyor. Bak o şey öyle konuşma. Nah kurtarırsın benim hayatımı.
<laughs>
Nah.
O yüzden e, işte kocam influencer olursam eğer e, senin hayatını kurtarma kararı aldım.
Benim hayatımı ben kurtaramıyorum. Sen beni nasıl kurtaracaksın? Tabii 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 tabii.
Ne var yani böyle bir yerlerde video çekerek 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 ben de
Tamam o zaman at bu videoyu bakalım ne kadar izlendi. YouTube'a gönder hadi bakalım.
göndereyim mi? Ne yapsın YouTube bu videoyu?
Gönder hani. Neyi ne yapsın? Gayet doğaçlama konuşuyoruz işte. Tipime bak, Allah belanı vermesin.
Ya benimki gayet güzel bence. Çapaçul olan sen.
Ama reklam yaptın az önce. Bir de telif yiyormuş. Oo.
<laughs> Bunu böyle videoya koydum mu görürsün sen. Böyle hızlandıracağım.
Terbiyesiz. O videoyu anam baban görecek.
Böyle yapacaksın ama çıkı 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 yapacaksın. Koyacağım. Bu telefon düşer. <laughs>